Kamile'nin mutfağından herkese yeniden merhabalar. Bugün size çok güzel bir vişne marmelatı tarifi paylaşacağım. Geçen sefer diğer videomda paylaşmış olduğum vişne suyumdan kalan vişne posalarımı marmelata çevireceğimi söylemiştim size. Şimdi onun tarifini paylaşmak üzere buraya geldim. Şöyle size de bir kıvamını göstereyim. Bu şekilde bir kıvamı oldu. Şöyle koyu ve güzel. Burada da aynı şekilde paylaştığım gibi. Deneyen arkadaşlarıma şimdiden afiyet olsun diyorum. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın lütfen. Şimdi tarifimize geçebiliriz. Arkadaşlar, bir gün öncesi kaynatmış olduğum vişne konsantremden kalan vişnelerim var. Bunları komposto için, pardon, bunları marmelat için ayırmıştım. Şimdi bunları marmelat olarak yapmak için güzelce çekirdeklerinden tamamen ayırıp süzgeçten bu şekilde geçireceğim. Bu aşamada eldiven kullandım çünkü hani vişnenin elime renginin işlememesi için. Bunu bu şekilde eze eze şöyle alttan geçireceğim. Daha sonraki aşamalarını da göstereceğim size. Güzel bir vişne marmelatı yapmış olacağız. Arkadaşlar, benim vişne sıkma işlemim bitti. Gördüğünüz gibi hep çekirdekleri kaldı. Şöyle size de göstereyim. Şöyle altını biraz daha sıyırtıyorum. Şöyle posasını çıkarttım. Şimdi bunu tencerenin içerisine alacağım. Arkadaşlar, ben marmelatımı ocağa aldım. Üzerine de bir çay bardağı kadar şeker ilavesi yapacağım. Bunu da damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Şöyle karıştırıyorum. Kaynadıktan 5 dakika sonra falan kapatabilirsiniz altını. Bu aşamada dilerseniz blender kullanabilirsiniz. Ben kullandım. Daha sonrasında üzerine çıkan köpüklerini alıyoruz. Rengi daha güzel olsun diye.
Çıktıkça alıyoruz köpüklerini. Gördüğünüz gibi kıvamı çok güzel oldu. Bu şekilde kaynatıyoruz arkadaşlar. Bu aşamada şekerini de kontrol edin. Ben kontrol ettim. Benim için ideal bir çay bardağı. Çünkü ben vişne konsantresi yaparken de 10 saat kadar bir şekerde bekletmiştim vişnelerimi. Tabii ki dolayısıyla onun tadı da şey olmuştur. Onun için siz baştan yapıyorsanız ona göre kontrollü bir şekilde şekerini damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi kaynamaya devam ediyor. Toplamda bir 10 dakika kadar kaynatacağım. 5 dakika oldu kaynayalı. Daha sonrasında da altını kapatacağım. Arkadaşlar toplamda 10 dakikamda oldu. Kaynadı. Gördüğünüz gibi dokusu falan da çok güzel. Gayet de güzel oldu. Şimdi kavanozlarıma boşaltacağım. Arkadaşlar benim toplamda 1,5 kavanoz kadar marmelatım çıktı. Bunu 2,5 kilo posadan elde ettim. Ben biraz koyu kıvamlı tercih ettim. Dilerseniz içerisine su da ilavesi yapabilirsiniz. 2 bardak kadar falan. Benim tarifim bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalımı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.